Üç. Onu beş santimlik mi üç santimlik mi açıyorsun?
Evet.
Onu değiştiriyor mu? Değiştiriyor mu?
Değiştirmiyor. Bu bunu beş santim olduğu zaman kabuk kısmı işili bastırıyor.
Bu
Ee, yarıyı açarak poşeti çakıyoruz yani. Nisan ayında. Yani Nisan sonu doğru bu. Buraların kirimi onu ayarlıyor.
sıcaklık belli bir derece, on sekiz derece mi? Kaç ortalama sıcaklık?
yirmi derece geçecek. Evet.
Belli bir derece ulaştığı zaman
yirmi dereceye ulaştığı zaman ortalama e, ayna açma işlemine başlıyoruz.
Evet. Evet. Bu poşeti böyle çakıyoruz yani. Poşetin ağzını kıvırmamız gerekiyor. Ağzını kıvırmazsak kapanı kapanı verir. Yani ters çevireceğiz ki o zaman poşet ağzı açık duruyor yani.
Hı hı.
Yani bu Nisan sonunda poşeti çakıyoruz. Yani Mayıs ayında asit pasta sürüyoruz yani. Bu
Peki Nisan ayında ilk aynayı açtım. İlk aynayı açtığım zaman direkt buraya asit pastayı sürmüyor musun?
biz sürmüyoruz. Biz bir hafta on gün sonra sürüyoruz.
Sebep ne onların mant mantalite ne?
O sebep bu o, ağaç o, tam gövdesi su yürüdüğünden dolayı.
Hı.
Yani açtı sürdüğümüz zaman yukarı doğru böyle yakıyor yani. Yapıştırıyor.
Sulu oldu.
Sulu olduğunu. Ve biz bunu çak böyle açıyoruz. Böyle bir hafta on gün o suyunu süzüyor yani. Biz onu e, doksana hep denedik zaten. İlk turda yani ilk pencere açmada bekletiyoruz yani bir hafta.
Hı.
Bekletmediğimiz zaman geçen yıl başımız geldi. Yani üç santim yanması gerekiyor. Buraya kadar olması gerekiyor falan. Buraya kadar yapıştırıyor yani.
Hı.
Çok zarar veriyor.
kanalları kapatıyor.
Kanallar kapatıyor yani.
Yani elektriğe su vermek gibi bir şey oluyor o zaman. İlk başta.
Peki şimdi Katü'de İlhan Deniz Hoca'yı tanır mısınız Sayın Genel?
Yani biliyorum, şeyimiz yok da.
İlhan Deniz Hoca bize bu asit pastanın yöntemiyle e, kim, bileşenleriyle ilgili e, kullandığımızın da açıkçası eleştiriyorum. Yani bunun yanlış olduğunu söyledi.
Hı.
İçerisine siz kömür tozu kattığınızı, işte bunun viskoziteyi yani yapışkanlığı oradaki e, sağladı. Fakat ağaca e, o bahsettiğin şeyi tıkadı.
Hı.
Hani farklı bir formül gönderdi o bana. O formülü daha sonra paylaşacağım. Yani o formüle göre yaparsak akışkanlığı daha fazla arttırırız. Hani ilk aynada bile sen direkt asit pasta sürmene başlarsın.
Evet, uygundur yani. Ha onu biz Portekiz'in aspaslarını yaptık e, iki bin on birde. O aslında e, laboratuvar kimyacıların mesela bunun e, derecesi elli derece. elli santigrat yani. Bu Nisan'da o, biz bunu diyor zamanı kırkı düşürmüştük mesela otuz sekiz derece. Ağacı yapmaması ilk pencere açmada.
Hmm.
Mesela bu
Şu anda zaten İlhan Deniz Hoca'nın söylediğine göre bunun içerisindeki asit oranı sülfürik asittir. Asit oranı yüzde kırkı geçmeyecek.
geçmeyecek yani. Yani yüz
Ama sizin yaptığınızda aşağı yukarı yüzde yetmiş asit olduğunu söyledi İlhan Hoca.
yok bunu diyor şey bizimkilerin yüz kırk beş civarında yani. yüz yetmiş çok zaten. Onu elleyemezsin zaten.
İşte yüzde yetmiş yok. Ha.
Yakar zaten.
Evet.
yüz kırk beş zaten.
Neyse, evet.
Yani bunu o, şu şekilde bir hafta sonra bu Şu şekilde sürüyoruz yani.
Bir hafta sonra
Bu yirmi gün böyle akıtıyor.
O ne işe yarıyor sürdüğünüzde?
Bu asit pasta kanalları yakarak, ısıtarak reçini akıtıyor yani.
Kanalları kapatmıyor. Kapatmıyor yani. Belli bir süre kapanmıyor kanallar.
Ha, he.
İçerisindeki sürmesini sağlar.
Pıhtı yapmasını önlüyorsunuz.
Aynen öyle.